Karşı tarafı mı göstereceğiz?
Şöyle karşıya doğru gösterse selamünaleyküm değerli takipçilerim.
Dur takipçilerim beklesin bir.
Hı. Oldu.
Dur bir dakika anne. Hı. Ya böyle yapıştım takipçiler.
He?
Üsküdar'dan.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Sağ ol ablacığım.
Bir ekmek parası da bana sen atarsın gel.
Bir ekmek para.
Atın, atın ebe ebe ekmek parası.
Nakit taşımıyorum.
Nakit taşımıyorsunuz ha?
Nakit taşımıyoruz teyze.
Nakit.
Gel bir yardım olsun kızım be.
Nakit taşımıyoruz teyze.
Senin de bir yardımın olsun.
Sen de mi
Kart geçiyor mu?
Dur.
Nakit taşımıyoruz.
Dur, dur alalım.
Nakit taşımıyoruz.
Ha.
Bakacağım bir.
Alsın bir ta...
Ve alalım.
Ay yapma be aşkım.
Ablacığım yok yok.
Bak bir şey diyeceğim ama ben de senin bir annen sayılırım.
Yok. Anne yürü.
Bak bende de rahatsız çocuğum var. Vallahi asker almadılar bak.
Bak hadi verin.
Ablacığım yok.
Yemin ederim bak Kur'an hakkı bak Kur'an hakkıdır.
Hadi verin. Ça
Yok abla kaç para?
Ya onun ne verirse kalbini.
O elli liradan aşağı vermiyorsun sen bunları.
Ay yo vallahi değil elli lira istemiyorum.
Yok.
Çocuğum ben ha. Aa, elli lira istemiyorum aşkım.
Sana bunu soracağım. Haberin olsun.
<laughs> Babası da sürpriz yapıyor
Sana bunu soracağım.
Hmm.
sürpriz ha. Allah işiniz rast gitsin çocuğum be.
Kendim ver bana ne veriyorsun?
Ha.
Tamam kızma.
Kızım aşkım be. Kalbine göre bir temiz kalpli bir kızım olsun kızım be. Ha, çocuğum Allah.
Tamam çiçeği ver, ne yapacağız? Çiçeği mi gezdireceğiz burası? Yok al çiçeği.
Ya olsun olsun aşkım.
Yok abla sen çiçeği ver ya.
Şu kırmızı gülü alalım.
Ha. Bu, bu yirmi lira ama kızım.
Kırmızıyı alalım. Fark etmez al.
Ha.
Hepsi aynı. Canlı gül zaten. Şimdi ben de ne veririm. Tamam.
Yatsaydın on lira daha. At on lira.
Atamayayım. Onu da geri vereceğim yoksa.
Bak.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Ah. Ya Allah'ım ya. Ya.
Mahmut kıza verebilirsin bu güle.
<laughs> İyi, bu, bu işten ben mi karlı çıktım şimdi?
<laughs>
Kıza vermeyeceğim.
Mahmut.
Kıza her buluşmamda diyeceğim ki bu sende dursun.
<laughs>
Kaybetme, her buluşmamızda geçir.
<laughs> Dua et ben kadına ters çıktım.
Şunlardan kurtulalım.
Yoksa o yirmi lirayı senden alırdı. Bu çiçeği on lira vermezdi sana, haberin olsun.
Alırdı. Mahmut kıza veriyorsun tamam mı?
Gerçekmiş ha.
Gerçek çiçek yani.
Şuradan buradan yolmuştur o.
Diğerleri sahteydi.
<laughs>
Evet bir fark ettim zaten.
Yolmuştur şuralardan bir yerden.
Buralarda öyle gül yok ya. Ama Mahmut
Ama yirmi lirayı ver, yirmi liradan aşağı verir miyim bu?
on liraya aldık ha.
<laughs>
<laughs> elli liradan aşağı vermiyorlardı.
Kadın dedi ya bu döver beni.
Mahmut bu e, kızıma hediye ediyorsun tamam mı?
Tamam.
Tabii atmıyorsun sokaklara.
Tabii tabii.
Tamam.
<laughs>
De ki e, Fatma teyzem sana hediye etti de.
Hı. Bu videoyu da açacağım ona.
Sen bunu Üsküdar'da da yap da bizi bir dövsünler.
Videoyu da, videoyu da izleyebilir.
İzlesin, like'lasın.
<laughs>
<laughs>
Sen bunu bir Üsküdar'a gidince de yap da senle. Bizi bir dövsünler orada.
Ha.
Böyle yayındasın yayında.
Kim ne oldu? Canlı yayındasınız. Evet, teşekkürler.
Allah'ım ya Rabbim ya sen beni var ya. <laughs> Fıt geçemem ya.
<laughs> Ay.
İyi ucuza geldi çiçek.
Çiçeğe kurt attırdık.
<laughs> Çiçek ucuza geldi. <laughs>
Bu hikayede kazanan ben oldum.
Sinirlendiydin değil mi? <laughs>
Ya yürü diyorum hala bekliyorsun ya. Ya yürü diyorsam yürü annem. <laughs> Allah Allah.
Şimdi o korktu, bana elli lira çıkartıp verecek. <laughs>
<laughs>
Ay.
Yapışıyor buna. Zaten bizi görüyor. Görünce koşa koşa geldi ya. <laughs>
Vay.
Adam köpeği niye çekiyor görüyor? Bela edeceğim bizi ya. Şaka.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Ya.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Evren mi kitabı?
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Bakıyorum. Bunu şöyle kurutayım bunu.
Kitabın arasına koy.
Bunu kurutsam nasıl olur? Fatma teyze.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Güzel olur. Çok güzel olur.
Kitapların arasına.
Aha, koy.
Aşk adam.
<laughs>
<laughs> Nasıl düşünüyor? <laughs>
Şimdi gelin kızlam uzakta olmasaydı onlara da alırdım ama şimdi uzaktalar. En yakın olan gelin kız adı neydi?
Neslihan.
Esra.
Neslihan.
Neslihan. Neslihan'cığım bu çiçek sana canım. Eğer e, getirirse oğlum sana bakacağım, izleyeceğim, söyle, soracağım kendisini.
El, eline yakıştı.
<laughs> Elimde bir yabancılık çekiyorum ama.
<laughs>
Alışık değilim.
Mahmut Üsküdar'da yapışlar sana o kız varken yanında.
Eyvah eyvah.
elli lira, yüz lira artık.
İki, iki takipçim var.
Eyvah eyvah.
Kim var?
Bilmiyorum ki. Sor, siz kimsiniz? Yorum at.
Nasıl, nereye yazacağım?
Yazma, konuş, sesli gidiyor onlara.
Sesim gidiyor mu?
Gidiyor.
Evet, kim izliyor acaba beni şu an bilmiyorum. Ee, nereden haber alacağım izlediklerini?
Yeşil ışığın yanmasını bekleyin. Şimdi geçebilirsiniz.
Doğan doğan.
Siz kimsiniz acaba?
<laughs>
Kim kim beni takip ediyor şu an acaba, alttan yorum atabilirler mi değerli takipçilerim?
Ulan biraz daha alaydık.
Ay.
<laughs> Üç tane daha alaydık. <laughs>
Yo diyor, yirmi lira diyor.
Değil mi anne?
O üçecekti, alacaktı da. Neyse. Ben uyanık davrandım bu arada. Üç kişi oldu şu an.
Haftaya.
<coughs> Ama kimin olduğunu bilmiyorum. Oradan görmem lazım.
Mahmut'la ilk buraya geldik anne.
Öyle mi?
Ha burada Köfteci
Mahmut da buraya mı geldiniz?
Hep buraya geliyorsun.
Burası mı Köfteci Yusuf?
Aha. Galiba oldu.
Ee, Köfteci Yusuf'a mı gidiyoruz?
Şimdi oraya gitmiyoruz. Şimdi Simit Sarayı'na gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Simit Sarayı kahvaltıya.
Simit önce kahvaltı.
Önce kahvaltı bugün. Sonra sinema.
Köfteci Yusuf'a gidebilirdik.
Sonra akşam gideriz.
Tamam.
Kahvaltıda çöktüm ki.
Bence de. <laughs> Oğlum kadın da ne kadar şey lan yüzsüz.
Üç, üç takipçim var.
Gidiyorum gidiyor bir de ya. <laughs> Daha ne diyeyim.
Oğlum yüzsüz olmasa bunlar para kazanamaz ki.
Evet, İstanbul'u böyle şey sarmış değil mi?
Zorla sattırıyorlar, zorla.
Zorla satıyorlar yani, yapacak bir şey yok.
En son şey diyorsun, al şu parayı da git ya, lanet olsun.
E ne yapayım, baktım sizi sardı. Dedim ben de.
Benim neyse bak ne diyor.
Ha?
<laughs> Baktım sizi sardı diyor. Kadın senden yüz bulmasa kalabilir miydi?
Siz almayacaktınız da bak şimdi kırmayalım yani, değil mi?
Ya neyini kırma, hala birini dolandırıyor orada. Şimdi Mahmut akşama kadar çiçek taşıyacak.
Mahmut taşıyor bak zaten. <laughs>
on liralık çalışmış olacağım ben.
<laughs> Akşama kadar elinde bununla gezecek.
Ama şimdi Mahmut onu götürmesi lazım. Kızımın adı Esra neydi?
Neslihan.
Neslihancığıma. Ya yavrum adını yeni duyuyorum daha, onun için kusura bakma. Eğer beni izlersen tabii. Neslihancığım. Eğer kuzum Mahmut bu çiçeği sana getirirse memnun olacağım. Getirmezse kızacağım yani kendisine.
Yalnız kıza ilk çiçeği sen almış oldun.
Öyle mi oldu?
<laughs> Öyle oldu.
İyi güzel yani.
Ben almış olmadım.
Kayınvalide değiliz ama kayınvalideye yakın olacağız. Sen de benim oğlum sayılırsın. Daha çok çiçekler alırım ben onu eğer böyle giderse.
İnşallah inşallah.
Öbür gelini almıştım ben yani kız istemi modunda. <laughs> En güzel çiçekleri almıştım. İki kişi takip ediyor ama nerede ettiğini bilmiyorum. Aslında görmem lazım. Niye görmüyorum?
Niye göremiyorsun?
Takipçi oradan yazarsa mı göreceğim?
Evet.
Kahvaltıya gidiyoruz arkadaşlar.
Sen aklıma yok. Nur'u da öyle çek istersen. Oo. Kime niyet kime kısmet öyle yaz. <laughs> Sonra ayrılsın sen.
O an aklıma geldi ama bak siz bilmiyorsunuz. Hemen jeton. Ben otomatik düşünüyorum biliyorsunuz. Dedim şimdi e, hemen gülü değiştirmeye karar verdim kırmızı olsun diye. Niye değiştirdim?
Niye?
Dedim şimdi benim gelin adayları dedim uzakta. Mahmud'umunku yakında, Mahmud'umunkunu vereyim dedim. Hemen saniyelik yani.
Ay, ayağını ayağını burkacaksın şimdi. Gözünü seveyim.
Sen tutuyorum ya, şöyle tutayım yavrum.
Tutuyorsun da burkulacaksın.
Şöyle tutayım ki dolaşıp düşmeyeyim yani.
Kadın korktu ama değil mi? <laughs>
<laughs>
Ama bunlara böyle davranmazsan gitmez.
Şimdi benim gelin kız olsaydı onların komplesini alırdım, gönderirdim ona. Yok.
Ay hiç alamaz.
Sen anladın mı bağırırdın?
Yo bağırdım tabii.
Niye bağıracaksın?
Derdim neyse yürü git şuradan.
<laughs> Uzlaştı şimdi bu kadını diyeceksin he?
<laughs> Ya zaten senden yüz buldu. <laughs> Beni görünce ilk demiştir şuna. Lan ne bu lan? <laughs>
Bunlar gemilerin şeyleri mi, direkleri mi?
Evet.
Evet arkadaşlar. E, gemilerin direkleriymiş. Ben de şimdi yakından göreceğim.
Sabah
Hepsini
Bu arada Mahmut'um çiçeği e, şey gibi tutuyor.
başladı.
Görüyorsunuz. Yakıştı daha. Mahmut çok yakıştı yavrum sana bu. Ha?
Yakıştı mı?
Çok yakıştı. <laughs>
Nasıl tutacağımı bile bilmiyorum. <laughs>
Vallahi çok yakıştı.
Şuradan kesip kulağıma koyayım.
Kesme kesme yaprağı önemli olan. Duruşu.
Beğenmiş mi şu?
Burada bir şey var mı? Dur şöyle koyayım.
Beğendi.
<laughs> Gördü mü?
Ne bayılım. Şey bayılırım yazmış.
<laughs> Çiçeği seven kız iyidir. Ben çiçeği sevmeyenlere e, şey olarak görüyorum.
Bilmiyorum.
Allah'ım hep sen yani. Bak burası Marina anne.
Neresi?
Marina karşıdaki.
Bura.
Evet.
Marina.
Evet.
Valla takıldım. Marinu morunu diyerek geldim bakalım.
Nasıl bir şey çıkacak sence karşına?
Bilmiyorum. Öğreneceğim. Bilmiyorum ki ilk defa göreceğiz bakalım. Şimdi takipçilerim yok.
Aa bak bir yazı yazmış.
Hani?
İyi eğlenceler. Lan benim kız.
Yalan.
<laughs> Allah.
<laughs>
Ya <laughs> benim kız deyince duydu bunu şimdi.
Seni kim yazmış?
Ya anne.
Öyle mi?
<laughs>
Ay benim gelin olacak mı?
O mu yazmış?
Ha? <laughs> Bilmiyordum.
Şş, konuyu değiştir.
Konuyu mu değiştir? <laughs> Tamam, konuyu değiştirelim.
Yazalım gerçekten. O değilse yandım.
Oh.
Ya yazmaktan vazgeçti herhalde.
<laughs> Ne söyleyeyim?
Teşekkür ediyorum kuzucuğum. Eğer sen sen tabii öyle gözüküyor.
Anne tamam abartma. Allah Allah abartma.
Yani olsun, ne var bunda? Hemen de şey yapıyorsun sen. <laughs> Kedileri göstereyim dur. Aa, bak maşallah değişti ama maşallah iyi beslenmişler.
Bak oraya gidiyoruz.
Karşıya mı gideceğiz?
Ha.
Mahmut hangisi solsa?
Bir sahile girelim önce.
Ha.
Kahvaltı için.
Simit Sarayı. Buraya mı gireceğiz?
Aha. Simit elini yan söylüyor. Ya.
Bak şu masa boşalmış.
Takılmışlar var.
İlk defa yakından görüyorum ben martıları.
Evet. Evet. Sus bakayım, kadınlar şeye karışma. <laughs>
<laughs> Güzel demiş. <laughs> Güzel demiş tam.
Balıklar da var bak. Balık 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 kayık.
Hani nerede? Aa, hani nerede? Ayağım o benim. Ay, evet, balıklar da var. Yayında onu demiş. Bir ara duyamadım ne dediklerinizi.
İyi olmuş.
İyi olmuş <laughs> diyor ne?
Hmm.
Şöyle şeye oturayım da martıları çekeyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ver çantanı anne. Ha, üşür müsün sen? Yok.
Yo, üşümüyorum yavrum. Şey montum var ya.
Çekme çekme be. Çekme be. Kapat da hadi benim bir söyleyelim anne.
Tamam söyleyeyim yavrum.
Al oradan bir tane peynir. Bir şey getiriyor lan. Ne dedim sen sana kızım, ne bileyim.
Menüye bakalım bakalım ne var.
Tamam kaldı kaldı. Başka bir şey istedim sana.
Arkadaşlar kahvaltı yapacağız. Şovmenler. Ben şunu da bir şeyler söyleyeceğim.
Sen söyle, ben bakıyorum.
Tamam ben söyleyeceğim.
Lan.
Mahmut ne alalım? Serpme alalım mı?
Serpme alalım.
Ya da tek tek menü, menü yapalım. Mesela menemen falan filan. Böyle yapalım.
Hı.
Siz karar verin. Ben bakayım öyle.
Serpme menemen kaşar omlet kaşar omlet.
Beğendin mi burayı?
Çok güzel. Burası güzelmiş.
Bence de bir menemen alalım.
Senin fotoğrafını çekeyim. Menemen mi alalım? İstersen serpme alalım. Üç kişilik. Bir tane menemen.
Serpme neden? Hepsini alacak.
Fazla kaşar, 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 omlet, peynir, beyaz peynir, büyük peynir, domates. Almıyorum. <laughs>
Ya da şu
İlk defa martıları yakından görüyorum.
Sınırsız çay olan menü var mı?
sağında
Çaydanlık geliyor gibi. Böyle bakar mısınız? Tamam. Çaydanlık kaç? Çaydanlık var.
Serpme de var.
Serpme çaydanlık geliyor. Ayrı alabiliyoruz kardeşim.
o ne kadar yazıyor mu?
Bir tane termos.
O zaman şey alalım, serpme alalım.
Serpme alalım. Serpme alalım.
Yanına da bir menemen alalım.
Üç kişilik serpme değil mi?
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Gelen menemen süresi ya patates
Allah razı olsun.
Kişilik yeter diyorsun yani. Tamam biz öyle alalım. Menemen başka.
Menemen yumurta şey kızartma alabiliriz dediğin gibi. Ya da poğaçalardan alalım.
Tamam.
Güzel poğaça kalmamış işte.
Öyle mi? Hı.
Dop dolu kaşarlı var istiyorsan ondan getireyim.
O ne oluyor abi?
Telefon büyüklüğünde e, içinde kaşar var. Üstü komple susam.
Abi sen bize serpme kahvaltı yiyorsun. Menemen neli olsun?
Menemen neli mi?
Ha.
Normalinden olsun ya benim.
Sade menemen.
Sade olmasın ya.
Sucuklu mu olsun? Sucuklu mu olsun?
Sade var, kaşarlı var, karışık var efendim.
Tam karışık olsun.
Karışık menemen.
Karışık olsun mu ya?
Olsun.
Patates alalım. Başka ne istiyor? Bir şey istiyor mu şu?
Bakayım bir be, bakayım şöyle.
Bir şey istiyor mu ayrıca?
Bakayım yavrum.
Bence yeter. Neden biliyor musun? Burada sağında yumurta da var.
Tamam. Abi şimdi bu kadar. Tamam Fatoş'um.
Nasıl biliyorsanız.
Şimdi bu kadar olsun.
Sebze karışık menemen patates kızartması.
Aynen doğrudur. Bırak bırak. Size afiyet olsun demiş bak.
Evet öyle demiş, sağ olsun.
Niye cevap vermiyorsun?
Nereden vereceğim?
Konuş. Dümdüz konuş.
Ha, konuşarak.
Hı hı.
Ha, sağ ol yavrum. Allah razı olsun. Geziyoruz bugün. Bakmışım bir gün beraber gezeriz. Bakıyorum sana işte.
Hı. Saçım başım hiç yapmamış. Benim yüzüm niye o kadar büyük ya?
Yakındasın da ondan.
<laughs>
Benden tarafı tutayım, aynısı olur, ver.
Tamam. Bırak elini.
Hı. Benimki, benimki.
Biraz gül kız. <laughs> Zorla getirmişim sanki. Azıcık gül. <laughs>
Ay dur. Dur şöyle koyayım. <laughs> Bu kadar gülüyorum işte.
Smile. <laughs> Allah Allah. Fotoğraf çekiliyorum böyle.
Çekeyim mi sizi?
Bak fotoğraf çekiliyoruz böyle.
<laughs> Fotoğraflarda öyle çıkıyorum. Ne yapayım değil mi yavrum?
Hı. Çek biz bakalım. Denizi de alıyorsun değil mi ama?
Oradan çekeyim ya.
<laughs> Sadece bizim alıyorsun.
Dik oturamıyorum. Anca bu kadar oluyor.
Çekmedim ki daha.
Tamam bunu kapatıyorum anne artık yayını.
Kapatma.
İyi, iyi günler takipçilerine.
Tamam, iyi günler. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın de. Bir kahvaltı yapalım sonra tekrar açarız.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kahvaltıdan sonra görüşürüz.
Teşekkür ederiz.